Kuş seslerini duyuyor musunuz? Ne zaman durup kuş seslerini, denizin dalgasının sesini, doğadaki sesleri, içimizdeki sesleri dinledik acaba? İçimizdeki o küçük çocuklar var ya, büyüdüğümüzde olan o küçük çocuğun bize yaptığı, yaptırdığı şeyler. Sosyal ilişkilere ihtiyacımız var. Çünkü sosyal ilişkiler bir anlamda kendimize dönüşün bazen bir aynası, bazen haritası. Kendimize dönüşün giriş kapısı gibi sosyal ilişkiler. Kendimizi ne kadar geri çekebiliyoruz? Bunu ancak kendi içimizdeki küçük çocuğumuzla büyük halimizi birleştirebildiğimizde, öpüştürebildiğimizde, sarılabildiğimizde, kendimizi kendimize ifade edebildiğimizde ve o ifadeyi duyabildiğimizde, içsel bir şekilde duyabildiğimizde tamamlıyoruz. Ve dünyaya başka bir adım atıyoruz. Yeni bir doğuş gerçekleştiriyoruz ve o doğuşta artık her şey çok dingin, çok huzurlu, çok büyük bir nefes aldırıcı şekilde oluşuyor. Sosyal ilişkilere de ihtiyacımız var o yüzden. İnsan sosyal bir varlık çünkü. Ama doğanın da bir parçası olduğumuzu unutmadan aslında. Ne çok büyük ne çok küçüğüz. Bunu bilerek her birimiz biriciyiz. Bunu bilerek, yaşayarak, yaşatarak, o kocaman farkındalıkla, sevgimle.